Suyu sert, insanı mert diyarın sesi, soluğu.
İnsanı mert diyarın sesi, soluğu.
Uzakları yakın eden site. Uzakları yakın eden site. Silistat.com.
Silistat.com.
Bozkır'ın sesi.
Kolay gelsin. Musa abi, durum ne halimde abi?
İyi ya. Yakup çalışıyoruz işte. Gördüğün gibi.
Kaç güne biter burası? Yol kapalı galiba.
Burası 2 günde köprüye bağlarız.
2 günde. Oradan geriye hat yok değil mi bizim? Su hattı yok değil mi aşağıda?
Şehir şebekesi. Şehir şebekesi yok.
Hı hı. Ondan sonra.
Şehir şebekesi burada bitiyor.
Anladım abi.
Şehir şebekesi nasip olursa ileriki günlerde bura bittiği zaman yeniden buraya hat çekeceğiz. Şehir şebekesi.
Anladım.
Şu anda değirmenlere kadar var.
Değirmenin önünde.
Sonra buraya çekeceğiz yani.
Doktor gözünü dört aç oğlum, kaçma düşer.
Sen ne yaran ya? Yukarıda ne işin var senin?
Ha?
Hoş geldin dedim ben. Sonra fark ettim seni vallahi bak.
Hoş bulduk.
Önce fark etmedim. Ölürse gömerik nasıl ağlıyor ya. Ulan Talip önden iyiydin arkadan bozuldun vallahi.
Şöyle biraz poz ver oğlum, adam çekiyor işte.
Baca geliyor.
Yasin abi de çek ya. Dünyaya şey. Gel bari gel.
Az daha gel, az daha gel. Ha, oo. Mayna.
İndir.
Mayna lan mayna. Bunlar bilmiyorlar.
Arkam da geldi ha. Ben lan bu kadar.
İşlerin terimlerini bilmiyorlar. Mayna bira.
Vinç yok, kaldır indir.
Talip arkadaş. Bak bakalım şöyle.
Çek ağam, don gömlek de çek yani, çek.